Aleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Neredeyim tahmin edin. Burası Azatlı Çiftlik ilçemize bağlı olan bir beldemiz. Hadi buradaki gizemli evleri videosunu çekelim. Burada abilerimle sohbet ettik. Diğer videolarıma bakıp harikaymış. Sürmeli abi tarihini dokudu. Çok güzel tarih bilgisi var. Burada Niğde'ye gidilen güzergah. Şuradan da Çiftliğe gidilen güzergah. Buradan da şimdi yukarıya gizemli evler ve tarihi caminin olduğu bölgeye doğru yol kat edeceğim. Buradan da yukarıya doğru gidiyorum. Şimdi biraz burası meyil yukarı, yokuş deşlerini açalım. Azatlı Şehit Salim Erten kursuymuş. İlkokuluymuş pardon. Burada eski Azatlı bölgesi yamacın tam eteklerine kurulmuş. Abim de diyor ki zaten Çiftlik ilçesi yokken bu ovada tek Kitreli ile yani burasının olduğunu bahsediyor. Çok eski bir tarihe sahip. Burada petal desteğini iyice açalım. Yokuş bayağı sertleşti. Şimdi burada iki tane yol var. Biri sağa, biri sola gidiyor. Ama bir sağ tarafı bir çıkalım bakalım. Bir de caminin yanına da çıkış noktası var. Önce bir şu caddeyi bir gezelim. Buradan bir üst sokağa çıkış noktası var. Şuradan. Evet.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Evet, bayağı şu an yamacın en yüksek yerlerine doğru çıkış yapıyorum. Oo, bayağı bayır. Evet. Bir sokak daha. Tek odalı böyle tam yamacın eteklerine poyrazını kesmiş güneye bakan evler. Evet. Size şöyle görsellik vereyim. Daha yukarıda geçiş güzergahım yok. Artık bir tarafı dağa, bir tarafı ovaya bakıyor ki buradan da öyle güzel bir görsellik veriyor ki. Bisikleti şuraya bırakayım.
Bakın Azatlı'nın bu güzergahta şey varmış. İşte Melendiz çayının kaynadığı nokta. Şimdi yerleşim yeri aşağıda Ramat diye bir mahallesi varmış. Belediye olmadan önce artık orayla birleşince belediyeymiş aslında da birleşince belediyeliğe kalmış. Buradan artık geri dönüş yapacağım. Abim dedi ki ileriye doğru git, daha nereyi gezdin dedi. Ben de ileriye doğru. Sağ ol abi. Geri döndüm. Şimdi buradan köpek falan yok değil mi abi?
Yok var şöyle, şöyle direğe doğru var. Oradan öte gitmiyor de var.
Tamam. Tamam. Evet. Burada daha ileriye gitme dedi. Köpek olabilir dedi. Şuradan artık geri dönüyorum. Buradan ötesi ve bu şekilde video çekiyorum. Sağ olun.
Gel, gel de çay iç gel.
Çok sağ ol abim. Daha birkaç yere daha uğrayacağım İnşallah.
Bir şey için mi çekiyorsun kardeş?
Abim dedi ki gel o, buradan çek dedi. Fuat. Evet. Abimin eşi de vefat etmiş. Abim de bekarlar kervanına katılmış. Tamamen artık buradan ötesi tam e, son ev. Ya abim sen de
Şurada Çamlık işte, bizim Çamlık.
evet.
on sene önce.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
Allah'a şükür babam, bugünümüze.
Allah rahmet eylesin. Hanım gitmiş.
He canım.
Hayırlısı inşallah.
Sağ ol.
Ee, evin manzarası süpermiş burada. Gel buradan çek dediğin kadar varmış ha.
Buradan daha, buradan daha. Hele şuraya çıksan, bak buradan daha damdan.
Evet.
Merdiven çıkarsa çık, merdiven var.
Çıkarım çıkarım.
Merdiven var şu arkada, haydi dolan da çık istersen, erinme hadi.
Dur. Dur çıkayım. Erinmem erinme.
Sen erinmiyorsun maşallah.
Yo yo erinme yok.
Bu merdiven
Tamam. Allah razı olsun. Merdivenden biraz ben ağırım ama taşıdı beni. <laughs> Evet. Oo. Evet. Oo. Daha ilerisinde köpekler varmış bakın arkadaşlar. Gerçekten de şuradaymış. <laughs> Tamam, kızmayın. Evet. Şu an bakın arkadaşlar, burası Çiftlik ilçemiz. Azatlı'dan bu şekilde gelelim biraz geriye. Şu an Azatlı'ya kuş bakışı. Cami burada. Görsellik bu şekilde. Böyle kuşların üzerinde yayla havası. Kahvenin bin altı yüz ellilerin üzerinde. Baya baya yüksek. Daha da yükseğe çıkmak isterseniz burada bakın bayrak dikili nokta, artık rakımını bilemiyorum. Orası daha bir yüksek. Gizemli evler buradan bu şekilde. Bisikleti aşağı park ettik. Sağ ol abi, çıktım bakın.
Bayrağı da orada çek bak.
Evet.
Tepede bayrak var.
Evet, çektim az önce. Çok güzel. Buralarda köpekler çokmuş ama. <laughs>
He, şu taraf köpek koyunu var da.
Evet. Görsellik buradan bu şekilde.
Eski muhtar Kemal. Eski muhtar dediğini bilirler.
Evet, eski muhtar Kemal abinin evinin damından videoyu çektik arkadaşlar. Şu an Buradaki Azatlı'daki görsellik ve gizemli evler içerikli gezebileceğim anca bu kadar. Çünkü köpekler cilit atıyor. <laughs> İyi seyirler arkadaşlar. Yukarıda da bir cami varmış. Bakın burada ikinci bir cami. Onu da bir zoomlayayım. Bakın burada görsellik bu şekilde. Evet. Evet Kemal abi, iki ay olmuş. Ee, eşiniz vefat edeli. Nasıl durum, nasıl?
Allah'a şükür iyiyik babam şimdilik.
Ya üzüldün mü çok?
Tabii canım, üzülmek olur mu?
Arıyor mu?
Aramaz olur mu ya? Ne diyeyim ben? O öldükten sonra biz arada kaldık.
Ya.
Ki bir yere sığınamam evladın yanına. Evladımla oturuyorum şimdi, Niğde'deyim. Niğde'ye gittim, söz oradan ev aldık da.
Evet. Evet.
Buraya geliyorum, burası da olmuyor, buranın gözünü seveyim.
Burası yayla havası var abi.
Ya, ya koyun gözünü seveyim, koyun havası başka.
Evet. Ömrünü ömür katar.
He.
Gerçekten manzara da süper bir şey abi eviniz.
Burası çok iyi de işte yolu yüksek yani.
Evet.
Suyumuz çok süper suyumuz.
Evet, suyunuz da maşallah bereketli suyunuz var.
Aa. Şu bulutun altından çıkar bak. Bak şu tepede en büyük dağın tepe dağ, tabanından çıkar. Gidersen orada işte o kaynak.
İnşallah gideceğim abi oraya da e, gitmeyi düşünüyorum işte.
Ta oradan gelir işte.
Şu an Melendiz Dağları değil mi abi orası?
Evet, o orada Tahyonus dedik. O dumanlı dağ var ya şu görürken. Tahyonus işte.
Tahyonus Dağı.
Şurada Melendiz Dağları.
E, buralar Melendiz Dağları.
Evet.
Evet.
Bu, bura o dağ Tahyonus derler. Bizim bura Azatlı.
Burası Azatlı.
He.
Ramat'la birleşmişsiniz herhalde.
Evet, evet, evet.
Belediyeliğiniz durmuş.
Şurada bir cami daha var bak.
Evet.
Orada yeni mahallemiz bizim.
Orası da yeni mahalle.
He, İmar iskan evleri onlar. İskan evleri.
Çok güzel.
Sizin de var la iskan evleri.
Evet var. Afet evleri aşağı mahalle boşaltıldı.
Evet.
Yukarıya yeni mahalleye çıktı herkes.
Yeni yine yapıldı da bana vermediler ha.
Nasip kısmet.
Aşağıya. Yeniden yapıldı da Afat evde. Bir ben kaldım burada. Başka yok.
Öyle mi?
He.
Ee, sahipsiz yani evler.
Buralar bitti tamam. Hep gittiler oraya aşağıda.
Evet.
Şurada. Oğlum orada.
Çok teşekkür ederim abi. Seni izleyenlere bir mesaj göndermek ister misin?
Şimdi. Vallahi ne diyeyim?
Kaç tane çocuk var?
Beş tane.
Beş tane.
Evet.
Beşi de Azatlı'da mı?
İki, iki, yok. İkisi Niğde'de. Üçü Niğde'de, ikisi biri Aksaray'da, biri de burada oğlan.
Evet.
İki oğlan, üç kız.
Torunlara falan selamlar o zaman.
He, aleyküm sağ ol baba. He.
Ee, hadi. Görüşmek üzere.
Ben de gelir giderim. Niğde'deyim ben.
Evet.
Gelirim. Haftada bir iki burada dururum.
Ay.
Bir, bir hafta Niğde'de kalırım.
Çok güzel.
Kızıyla.
Evet.
Oldu. Sağ ol baba.
Oldu. Ben de teşekkür ettim abim.
Evet.
Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.
Bir şey değil. Sağ ol. Sağ ol baba.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.